Herkese selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazırlaması çok basit olan ve tok tutan üç tane sahur önerisi yapacağız. İlk tarifimiz içinde bol protein bulunan yumurta salatası. Bu tarifimiz için gerekli olan malzemeler biraz süzme peynir, üç tane haşlanmış yumurta. Haşlanmış yumurta sayısını kişi sayısına göre ayarlayabiliriz. İstediğimiz baharatlar. Ben pul biber, kırmızı biber, karabiber ve kajun baharatı tercih ettim. Tuz, yeşil soğan, dereotu ve maydanoz. Tarifimize gelecek olursak öncelikle yeşilliklerimizi doğruyoruz. Doğradığımız yeşillikleri bir kaba alıyoruz. Ve haşladığımız yumurtaları ve peyniri küçük parçalar halinde kesiyoruz. Üzerine baharatları ve tuzu ekleyip güzelce karıştırıyoruz ve hazır. Afiyet olsun. Gelelim ikinci tarifimize. İkinci tarifimiz bu aralar çok trend olan yulaf tost. Yulaf tost genelde diyette olanlar ve sağlıklı beslenenler tercih ediyor. Çünkü çok hafif ve çok doyurucu bir tariftir kendisi. Malzemelere gelecek olursak dört yemek kaşığı yulaf ezmesi, bir yumurta, bir yemek kaşığı yoğurt ve dilediğimiz baharatlar. İçi için kaşar peynir ve domates tercih ettim ben. Siz damak zevkinize göre sucuk, sosis gibi şeyler de tercih edebilirsiniz.
Tarife gelecek olursak bir kaba tüm malzemeleri koyup karıştırıyoruz. Önceden ısıttığımız tost makinesine yağlı kağıt seriyoruz ve alt üst pişiriyoruz. Alt üst pişirdikten sonra bir kenarına doğradığımız kaşar peyniri ve domatesleri koyup çeviriyoruz. Gelelim son ama belki de en güzel tarifimiz olan kuymağa. Kuymak için gerekli olan malzemeler iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı mısır unu, tuz ve bir kase kaşar peyniri. Tel peyniri, çeçil peyniri gibi peynirler de kullanabilirsiniz. Bu isteğe kalmış. Tarife gelecek olursak ilk önce iki yemek kaşığı tereyağını kısık ateşte eritelim. Eriyen tereyağının üstüne iki yemek kaşığı mısır ununu yavaş yavaş ilave edelim ve tahta kaşık yardımıyla karıştıralım. Mısır unu kavrulup rengini alınca üzerine kaynamış suyumuzu ilave edelim. Kaynayan suda şişen ve fokurdayan mısır ununun üzerine kaşar peynirlerimizi ekleyelim. Bir güzel karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakalım ve hazır. Afiyet olsun.
Tariflerimizin sonuna geldik. Teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.